Ve şimdi Skype hattımızda Kudret AYYILDIR bizlerle birlikte olacak. G C M Forex Araştırma Müdür Yardımcısı. Hoş geldin diyelim kendisine.
Hoş bulduk Belgin Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Evet, şimdi şöyle piyasalara baktık. Bir insani koridor açıldı. Bir süre için ateşkes e, ilan edildi ve ilginç olan da hani şaşırdık mı? Ukrayna istiyordu ama Rusya'dan geldi bu durum. Şimdi şöyle bakmamız gerekiyor. Bunu iyiye mi yoralım? Yoksa hani Rusya'nın insani bölgelerdeki hani o insanlar e, oradan ayrılsınlar ve ben sonra o adımımı atayım şeklinde mi düşünmemiz gerekiyor? Yani temkini elden bırakmayalım mı? Bu yeşil tablo e, bizi çok aşırı bir rehavete sokmasın mı? Ne dersin?
Şimdi işin e, fiyatlama davranışından ziyade mevcut savaşsal e, görüntüyü değerlendirdiğimizde son dönemde özellikle e, Rusya'nın e, gerçekleştirdiği operasyonlarda sivillerin öldürülmesi için çok fazla e, medyada bilgi söz konusuydu. Muhtemelen Rusya'nın bu adımı ister istemez bu işin e, birazcık daha insani tarafını e, göz önünde bulundurarak bir strateji olarak nitelendirilebilir. Ama tabii ki ortada bir savaş var ve bu savaşın devamlılığı da kaçınılmaz olacaktır. Hele hele e, dünden itibaren oluşan ek yaptırımlarla birlikte Rusya'nın da buna misilleme olarak devam ediyor olması yeni dönemde e, bu haberlerin gündemimizi meşgul etmesine olanak tanıyacaktır. İşin fiyatlama tarafına geldiğimiz zaman da özellikle küresel borsalarda bir nebze bir haber arayışı ve destekleyici bir görüntü peşinde. Yani fırsat bulsa da birazcık daha toparlanayım edasında ki nitekim S and P beş yüze baktığımızda, DAX kırka baktığımızda alt bölgelerde nitekim orta uzun vadeli alıcıları da nispeten iştahlandırabilecek konuda. Tabii ki kendi iş dinamiklerimizdeki kadar avantajlı bir görüntüde değiller ama ister istemez bu taraftaki pozitiflik, e, biraz da olsun nefes almalarına olanak tanıyor. Yeni dönemde tabii ki haber akışlarının detayını takip ediyor olacağız. Küresel borsalarda bu baskı devam edecektir. Biz kendi iş dinamiklerimizde pozitif bir şekilde ayrıştık ve devam ediyoruz. E, bu sürecin daha da devam edebilme potansiyeli söz konusu. Ancak burada daha önce de uyarılarımızı yapmıştık. Siz de zaten yapıyorsunuz. Hani his-, e, belli başlı hisseler lokomotifinde değil de genele yayılan bir, e, pozitiflikle gidebilirsek, hele hele bankacılıkta bu noktada çok daha istekli bir destek alabilmesi borsayı çok daha iyi noktaya, en azından iki bin yüz beş, e, zirve bölgesinin üzerine taşıyabilir. Aksi takdirde belli başlı seviyeler arasında bir miktar sıkışma hareketi izlenebilir. Burada referans olarak bankacılık ve bin yedi yüz seviyesine dikkat edilmesi gerektiğini söyleyebilirim.
Ee, güzel bir noktaya değindim. Ben de zaten sorularımı üç önemli başlıkta yoğunlaştırayım. Eminim ki bunlar da sana sıklıkla soruluyordur. Yani nasılsın Kudret'ten sonra gelen ikinci soru, ne olacak bu altın? Buradan altına girilir mi? Dolarda daha fazla yükseliş olur mu? Ben de aynı şekilde sorayım sevgili Kudret. Bu sıralamayla bana nasıl bir cevap vereceksin?
Aslında altının treni Kasım ve Aralık dönemlerinde başlamıştı. Çünkü iki bin on üçten beri tarihi istatistik olarak vurguladığımız her yılın son döneminde altın bir dip yapar ve yukarı yönlü hareketler hızlanır. Tabii bahaneler de söz konusuydu. Ya F E D faiz artıracak, altın yükselmeyecek gibi bahaneler söz konusuydu ama yani bu klişe bir bahaneydi. Nitekim bugün bile dolarla altının el ele tutuşup yükseldiğini de görebiliyoruz. Ve şu an için baktığımız zaman tüm zamanların rekor seviyesi iki bin yetmiş beş dolarlara neredeyse geldik. Yani iki bin yetmiş beş yetmiş seviyesini test ettik. Yeni dönemde jeopolitik risk temasıyla birlikte hareketler etkisini sürdürebilir. Ek olarak F E D agresif bir faiz artışı konjonktürüne girmediği müddetçe de altındaki geri çekilmeler bir trend avantajı haline bürünecektir. Zaten iki bin dolar üzerinde bir kalıcılık söz konusu. Bu sebeple de en azından yeni zirveler öncesinde belki bir, e, geri çekilme izlenebilir ama iki bin dolar üzerindeki hareketlerin yeni zirve bölgelerine doğru bir hareketlenme potansiyeli, hele hele biraz daha hareketler jeopolitik risk temasının hızlanması durumunda iki bin üç yüz dolarlara doğru uzun vadeli bir görüntünün izlenebileceğini söyleyebiliriz. Ama burada parantez açalım. F E D agresif bir faiz artırım politikasına girmezse şu anki senaryo ara, e, olası geri çekilmeleri altın için daha primli bir şekilde yapıyor. Dolar bazı, dolara baktığımız zaman da özellikle son dönemde kademeli bir şekilde yukarı yönlü reaksiyonlar var ki yirmi dört Şubat'taki zirve on dört altmış dörtlere de yaklaşmış oldu neredeyse. Tabii bu noktada on dördü ya da on üç doksan beş bölgesini aşması ister istemez yeni dönemde yukarı yönlü hareketleri biraz daha devam edebilmesine olanak tanıyor. Hareketler çok sert değil ama kademeli bir şekilde devam ettiğini söyleyebiliriz. Bu noktada dolar endeksi özellikle tarihi seviye yüz üç yetmiş altı bölgesine gelme ihtimali üzerinde olmamız sebebiyle, e, Amerikan dolarının güçlenmesi gelişmekte olan ülke para birimleri üzerinde baskılayıcı bir unsur olacaktır. Bu da doların on dört üzerindeki hareketlerin, e, daha da kalıcı olmasına olanak tanıyabilir diyebiliriz.
Evet, dolar T L tarafında bir diğer e, sıklıkla gelen soruyu ben de sana tekrar sorayım. Evet, teknik seviyeleri verdin ama şimdi içeride bir de kur korumalı mevduat var ve Mart sonu itibariyle Bunun yenilenmesi gündeme gelecektir elbette. Bu noktada baktığımızda şu andaki varlık fiyatlamalarındaki ciddi bozulma, yaptırım rüzgarı ve sıcak savaşın e, olumsuz etkilerini piyasalar ilerleyen aylarda görecek. Bir de tabii ki F E D faktörü var. Agresif bir faiz artışına gidebilir mi böyle bir dönemde? Bunu bilmiyoruz. Gitmeyeceğim diyor ama hani burada da bir dönüş yapabilir. Sonuçta F E D bunu daha öncesinde de yaptı. Ama tarihine baktığımızda bir anda böyle hani önden yüklemeli elli baz puanın üzerinde de bir faiz artışıyla girmemiş artış döngüsü içerisine. Ama istisnai günlerdeyiz. Bu gözle baktığımızda doların gelişen ve gelişmekte olan ülkeler ve T L karşısındaki seyri ve yatırımcının bu anlamda dikkat etmesi gereken destek ve dirençler ne olabilir sence?
Burada hemen bir temel hususu da dile getirmek isterim Belgin Hanım. Özellikle bu noktada Avrupa Merkez Bankası'nın da açıklamalarına bakmak lazım. Yani dola-, doların baskılanabilecek bir döneme girip girmeyeceğini biz Lagarde'ın mesajlarıyla göreceğiz. Çünkü Euro dolar paritesinin gelmiş olduğu nokta da, e, çok önemli. E, bu sebeple de Avrupa Merkez Bankası eğer sıkılaşma mesajını güçlendirir ve bu yıl bir faiz artışı, e, sinyali verebilirse o zaman dolardaki yukarı yönlü hareket biraz sınırlanabilir. Aksi takdirde onlar biraz daha sakin kalır ve, e, Fed ayarında biz hareketlerimize devam edecek olursak tabii bu ister istemez dolar tarafında fiyatlama reaksiyonunu hızlandırabilir. E, burada dolar Türk lirasına tekrar, e, gelecek olursak, e, özellikle son dönemde on iki doksan beş, on üç doksan beş yani yaklaşık bir liralık bir marj vardı ama dolardaki kuvvetlenme eğilimi on üç doksan beş üzerindeki yeni bir hareketini de beraberinde getirdi. Burada global tarafta dolardaki kuvvetlenmenin ön planda kaldığını söyleyebiliriz. Tabii burada kur korumalı mevduat bu sürecin, e, olumlu tamponlarından birisi oldu. Ama enflasyon rakamının gelmiş olduğu nokta ve daha da yukarı yönlü çıkabileceğine ilişkin beklenti ve yıl sonunda da, e, gelebileceği olası rakamların, e, kur korumalı mevduattan elde edilecek olası gelirle kıyasladığımızda, e, burada çok tolere edilemeyecek bir görüntüye, e, dönüşebilme senaryosu ister istemez yeni dönemde özellikle enflasyon ve üzerinde bir getiri arayışında olanları farklı enstrümanlara, e, dönüşmesine de gitmesine de olanak tanıyabiliyor. Hisse piyasasında hareketlerin bu denli oluyor olması, borsanın globalle bu şekilde ayrışmasının bir diğer sebebinin de bu olduğunu söylemekte fayda var. Bu sebeple de dolar Türk lirasında e, yeni senaryoda eğer agresif bir tonda dolarda kuvvetlenme eğilimi oluşturursa o zaman on beşin üzerinde rakamları konuşmamız şaşırtıcı olmayacaktır. Ama şu anki konjonktürde biraz daha kademeli bir hareketliliğin izlendiğini söyleyebiliriz. Bu anlamda on dört altmış dördü ilk etapta takip edelim. Hani bu bölgenin üzerinde kalıcılaşırsa en azından psikolojik bölgeye doğru bir, e, hareket alanı oluşabilir. Aksi takdirde elli altmış kuruşluk bant arasında bir miktar sakin kalabilir diyebiliriz.
Evet, yaklaşık iki dakikamız var. Seni bulmuşken o kadar çok soru var ki. Altını soralım, gram altını. Ee, yine vatandaşın, sade vatandaşın sorduğu gibi. Buradan gram altın alınır mı?
Tabii ons altın için söylediğimi gram altın için de tekrarlamak istiyorum. E, bu sene bekleneni veremeyebilirdi. Çünkü yılın başında konuştuğumuz zaman dolar Türk lirasının belli başlı noktalarda kur korumalı mevduatta kalabilme senaryosu, savaşı çıkardığımız zaman ons altın evet yükselecek ama yine belli noktalarda stabil kalabilme görüntüsü gram altını sakin bir noktada bırakabilirdi. En azından iki bin yirmi bir, e, beklentisini veremeyebilirdi ama işin içine jeopolitik risk temaları da girmesi ons altın temasında hareketleriyle birlikte gram altını da önemli noktalara taşımış oldu. Hani grafiksel anlamda baktığımızda şu anda dokuz yüz elli yedi seviyesinde. Hiç gram altını olmayıp da bundan sonra altında talep oluşturmak isteyenler biraz daha olası geri çekilmelere incelemesi gerekiyor. Çünkü bu bölgelerde örnek verelim ons altında olası bir geri çekilme gram altını aşağı çok net bir şekilde çakabilir. E, bu da hani kaba taslak dokuz yüz söylüyoruz ama ana destek noktası şu anda sekiz yüz altmış seviyelerinde. Yani burada Fed'i önümüzdeki haftada Fed'i takip etmek lazım. Eğer Fed ons altında bir baskı oluşturabilirse gram altın bir geri çekilme izlenebilir. Orta uzun vadeli konjonktürde de gram altın bu anlamda Türkiye'de bir güvenli liman olarak karşımıza çıkıyor yatırımcılar için. E, gram altın yeni dönemde bin lira ve üzerinde rakamları telaffuz edeceğiz ama e, şu anki seviyelerde pozisyonlanmalarda çok daha fazla dikkatli olmak gerekiyor. Bir realize olması hususunu takip etmekte fayda var.
Evet, diyorsun ki yeni alım için aceleci olmamak gerekiyor. Bir Fed'i görelim. Fed'in reaksiyonlarına bir bakalım. Bunun onstaki tepkimesine göre de gram altında yeni stratejiyi ortaya koyarız. Kudret AYYILDIR, G C M Forex Araştırma Müdür Yardımcısı. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek dileğiyle.